Ahşap de.
İnek var, gidik var, tavuk var. Ya bilmiyorum ki işte.
Sen zeki bir insansın ama.
Bu sağ
Blue Astrolop var.
bu ya bu.
Sana güzel.
Bu eski kanları da buradan içeriz.
Büyüme uzun deri ustabaşız.
Şey yapma. Güzel bir dizayn bir tane. Yani dizayn gözümde. Bak bu benim genç. <laughs>
Kemer Yaman jıngırtlak yapacağım.
Evet. Böyle bir sıra. Burada. Ay maşallah. O ne güzel civciv. Bu arada arkadaşlar burada sın. Maşallah. Maşallah. Kümesini gezdik bugün. Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine yeni bir kümesteyiz. Yeni bir köy ortamındayız. Doğal bir ortamda doğal bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yanımızda gel buraya gel. <laughs> Kardeşim var. İsim, soy isim, yaşın sormuyorum.
Ben Feramuz Deniz. Doğma büyüme Uzundereliyim.
Evet.
Turgut'ta şeyimiz <laughs> maziye dayanır.
Güreşçi arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar ben yıllar evvel güreş yaptırdım. Feramuz benim güreş eşimdi. Beni yıkırdı ama.
Ha, hiç bu bana yıkamazdı.
Yıkır mıydı? Yalan atma.
<laughs>
<laughs> Şimdi Feramuz'umuzun bir kümesi var. Kümesinde neler var?
Kümeste inek var, gidik var, tavuk var, <laughs> horoz var.
Görmeden hiçbir şey diyemem. Önce göreceğim. Hadi girelim.
Hadi gidelim.
Önden geç da ben bir göstereyim.
Hadi gel.
Feramuz'um az dur bir dakika bir şey daha soracağım. Burası neresi?
Söyle canım.
Nere burası?
Burası eski ismi Yukarı Mahalle, yeni ismi Murat Efendi Mahallesi. Seyit Efendi'nin yanı.
Hayır. Seyran. <laughs> Bismillah diyelim. Öncelikle bereketli olsun diyorum arkadaşlar ve Feramuz'umuzun güzel kümesinde güzel hayvanlarıyla birlikteyiz. Şimdi Feramuz gözüme bir şey çarptı. Ay tavuklar göstersene de oradaki ışık ne la? <laughs> Oraya girebilir miyim?
Orada fener var, doğal, her şey doğal. Girersin tabii.
Girer tamam. Tavuklar çıksın mı? Çıkmayın.
Çıkmasın.
<laughs> Adam kral. Feramuz şimdi bu ne? Kurt yuvası deme bana.
Bu kafes.
Bu şey mi? Cücük kafası.
Yok çocuk kafesi ya.
Oy maşallah. Fero işi biliyor. Oy da orada tavuk mu var? Oy maşallah. Dur. Az dur hele dur.
Sonuçtalara bak ha.
Dur aklımı yitireceğim. <laughs> Aynen. Açsana tökülür mü aşağı Feramuz'um?
Sökülürse tehlikeli.
<laughs> Kral adam. Arkadaşlar görüyorsunuz civciv kafesini. Çok da güzel yapmış Feramuz'umuz. Buna nereden esinlendi? Kafan nereden geldi lan bu fikirler?
Ya bilmiyorum ki işte.
Sen zeki bir insansın.
Ha zeki ya.
<laughs> Maşallah. Hele civcivlerimin güzelliğine bak. Haftada kaç sefer temizlik yap?
2-3 günde bir yapıyorum.
O adam kral. Ben bile o kadar yaptıran Feramuz ayıp ediyorsun.
Çok pis yapıyor bunlar ya.
Arkadaşlar kurt tavuğumuz köy tavuğu. Böyle bir kırmalık var ama ne kırması bilmiyorum.
Bu
Sırtında da bir tane civcivimiz var. Dur ışık tutacağım. Çok karanlık burası. Bu ne la? <laughs> Ama kral adamsın.
karanlık olur ya dedim onu yapayım.
Arkadaşlar görürsünüz abi sisteme bakın. Şu sistem muhteşem, hoşuma gitti. <laughs> Kurt tavuğumuz burada, sırtında bir tane civcivi var. Şimdi gıdiklerin yanına geçeceğim. Yerdeki tavukları da göster. Ama bu cerza mı?
Ha o.
Benim ballıya bunu mu getiriyorsun?
Senin ballı ona bir şey yapamaz.
<laughs> Ya. Arkadaşlar soruyorum size.
Ballı mı bu mu? Al kafasını da göster. Feramuz çok iddialısın ama.
Bu safkan, bunun anası babası belli.
Bizim
Bu balliye göre çok ufak.
ya bu ballıyla tanışmamış.
Ya bu hafif siklet ya.
<laughs> Şimdi Feramuz'um bizi gezdirmeye devam et. Ha, koca ahurdasa da bura mı?
Tamam gel. Gelin bakalım.
Burada kaç tane tavuk var?
Burada mı? 7 tane.
Eyvah sayısını bilir. Dur kızım. Kapat kapat. Ay benim canım, onu sevsen bana gıtlar mı?
Ne?
İnece. Benim hiç inecim olmadı bana.
Tosun ya bu bunun oğlu.
Tosun. İnek. <laughs> Düşün artık şey, tozuna inek diyeceğim. <laughs> Sevebilir miyim onu Feramuz'um?
Bunu sağ bu ya bu kral ya.
Bana kızar mı? Ay ya canım benim.
Doğal yine gidiyor.
Ama ilk defa yine seviyorum ve çok uysal esnaflarla. Hem de ona beni dövecek.
He. Bunu açıp dışarı çıkarsam şaşırırsın sen.
Niye?
Dibimden ayrılmıyor, peşime geziyor.
Ama çok güzel. O nasıl hoşuma gitti. Ben başka bir kümesteydim hiç sevemedim. <laughs> O güzel yiyorum sen ya. <laughs> Şimdi Feramuz'um burada kaç tane ineğim var, kaç tane öküzüm var?
Şimdi burada iki tane düve var, hiç doğurmamış.
Ya bu ne? İnek.
Bu inek, bu içi doğumlu.
Yalnız bana iriler onun kafaya bak.
He.
Benim kadar kafası var ayakta.
Bunlar şey, orijinal motoba bunların hepsi.
Ay maşallah. Aynen. <laughs> Sizin bu diciz yok mu Feramuz'um?
He. Bu diye vardı benim, birini kalktı.
Şimdi kardeşim sana ne soracağım?
Buyur.
Bu işe kim başlattı seni veya da bu hayvan sevgisini kim yaptı?
Bu işe ben çocukluktan belli zaten bu işte.
Yani benden öncesin sen.
Oo ben çok eskiyim vallahi.
Ya kaç senesin?
Ben daha şey köy tavuğu vardı. İşte o bir senesi daha şey çıktı ya.
Ne topladılar ya.
Kuş gribi midir nedir?
İçine.
Tavukların hepsini götürdüler.
<laughs> Hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Ondan sonra o eski kanları da bulamadı.
Arkadaşlar Feramuz benden eski çıktı. Ben kamerayı da her şeyini ayıracağım.
Adam.
<laughs> Keçe mi?
Peki bak seni vurabilir ha.
Vurur mu bana? İçeri girsem mi?
O çok tehlikeli bu.
Şimdi Feramuz'um sana ne soracağım? Bizim burada bu teçelerin fiyatları ne kadar? Uzun nereye bura?
Biraz bunlar bir de şu anda şey daha yani peçe değil.
Tamam teçe değil de piyasası ne burada? Ha, yerden yere değişir ya paralar, bilir misin?
Vallahi bilmiyorum ki bu.
Fiyat şeyin yok. Ben insanlara bilgi olsun. La bu beni dövecek la.
He.
Feramuz bu aynı sana benzer ha. <laughs> Çok ağır bir şey.
Yok bu ben. Tamam benim gidicim oldu ben olur.
Şimdi yavaş yavaş çıkak kümesten. Kümes demiyor bro. Ahur.
Ha bravo.
Ahurda tavuklar var, gıdikler var, keçiler var, her şey var arkadaşlar.
Ha her şey var.
Yok yok. Şimdi köy ortamında, doğal ortamımızda başka bir kardeşimizin kümesine geçiş yapıyoruz buradan arkadaşlar.
Aynen.
Feramuz'a çok teşekkür ederim. Tabi bırakmıyorum, bizimden gelir. Haydi. <laughs> Arkadaşlar karşı tarafta da kardeşimin kümesi var. Onun kümesine geçeceğiz şimdi.
Evet.
İsmini sorabilir miyim?
İsmim Abdülkadir Özdemir. Doğma büyüme Uzundereliyiz, dadaşız.
Oy maşallah, dadaşın diyarları işte.
Tabirle. <laughs> Evet.
Arkadaşlar şimdi Abdülkadir'e ne soracağım? Sen bu hayvancılığa nasıl başladın? Kümesine geçmeden önce bir soru soralım.
Aynen. Biz bu hayvancılığa Feramuz arkadaşımız dediği gibi doğma büyüme babalarımız, annelerimiz zaten bu işle uğraşıyor.
Evet. Aynen.
Uzundere şey ekonomi itibariyle belli.
Evet.
3-5 tavuğumuz vardı.
Şimdi.
İşte kuş gribi çıkınca onlar gidince o kanı bulamayınca biz de çeşit çeşit tavuklar almaya başladık.
Kardeşim lan hepsi benden eski, ben bu işi bırakırım.
Aynen.
<laughs> Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş çıkırık. Burası da Abdülkadir'in yeri. Adamın kralı ya. Yeri yapmış ya, oraya bak. Şimdi bismillah diyelim, yavaş yavaş içeri doğru girelim. Önce dışarıyı gösterelim, sonra içeriği gösterelim arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman böyle temiz bir ortam bizi karşılıyor. Şöyle ahşaplarla güzel bir de dizayn yapılmış. İyi bir çalışma var.
Aynen.
Çalışkanlık örneği diyebilirim. Şimdi Abdülkadir'im içeride neler var? Önce onu sorayım sana.
İçeride Blue Australorp var.
Wow.
Getirttik işte, orijinalde sen bakarsın ne kadar şey olduğunu.
<laughs> Tamam.
Ligorin var.
Evet.
Lohman Brahman. Bir tane Sussex'imiz var.
Oy oy oy.
2-3 tane de Ataks'ım var.
Gayet güzel.
Aynen.
Feramuz'un kümesinden iyi.
<laughs> Ama belki de çeşit
Kıskan. <laughs>
Aynen.
daha fazla.
Evet, geçelim.
O zaman içeri doğru girebiliriz. Ama bu ne lan?
Yo, kıskaç.
Kıskaç. Başka bir şey kullanmıyoruz ama da.
Aynen. Yok yok.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Burada yine şey olmaz, öğretiyor.
Buyurun. <laughs> Ya arkadaşlar içeri girerken böyle modern bir ortam bizi karşılıyor. Ulan benim kümeste bile soba yok. <laughs> Sobayla olur mu bir iş? Ama çok güzel bir sistem. Niye diyeceksiniz? Soba gerçekten de kış aylarında önemli bir yani detay.
Soğuk aynen.
Bu detayla birlikte yumurta verimini de oldukça yükseltiyor olmalısınız.
Aynen. Sıcak.
Değil mi? Şimdi tavuklarımızı gösterelim. Tavukları gösterirken de içerideki bulunan dizayn gözümden kaçmadı.
Aynen.
Onu da anlatacağım. Bir durun 2 dakika.
Evet.
<laughs> Tavuklarımıza baktığımız zaman yumurta tavuğu ağırlıklı görüyorum.
Aynen. Bunlar da artık çil Plymouth karışımı mı?
Plymouth karışım olabilir. Kırmaya benziyor onlar.
Aynen. Aynen.
Ama olsun. Kırma tavuğa ne derler? Köy tavuğu.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Kral adamsın. Horoz kimden?
Horoz işte Astroloplardan getirttirdik. Öyle biraz kırma gibi bir şey çıktı.
Ağız kırma.
Aynen.
Horoz kırma. O belli.
Aynen.
Garanti de. Ayağında da bileziği mi var onun?
Aynen. Bilezik getirttirdim.
Nereden çarptık?
Onlara biz internetten getirttirdik.
<laughs> Biraz sıkmış mı?
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar tavuklarımız kaç tane? Abdülkadir'im.
23 tane.
23 tane tavuğu var.
Aynen.
Kadir'imiz demirci bu arada. O yüzden bu da dikkatinizi çeksin.
Aynen. Kafes.
Demirden bir kafes yapılmış. Bu hayvan da yeni.
Aynen, arkadaşımdan yeni aldım. Herhangi bir hastalık olmasın diye bir 3-5 gün böyle ayrı bakıyorum ki ondan sonra sürüye katalım.
Çok mantıklı. Bu işi zaten çözmüş.
Aynen.
Bizden eski olduğu belli. Şimdi içeri doğru gel arkadaş, gel bak. Güzel bir dizayn. Bir tane kütük var. Kütücün üstünde bir tavuk var. Müze gibi sergilir hayvanları. <laughs> Öyle bir şey yok. <laughs> Şöyle bir bakayım. Oo, standart. Ama çok güzel arkadaşlar. Maşallah diyelim. Kafesini ek. Abdülkadir'im sen bu işi bilirsin kardeş.
Aynen.
Benim kümese de lazım böyle şeyler. Şurada bir şeyler yiyorum. Bunlar ne? İlaç mı?
Burada işte Eczadol ilaçlarımız, tentriyot, kireç sepiyoruz temizledikten sonra öyle.
Adam neyse dolabı bile var. Adam kral. Vay maşallah. Şimdi yere doğru bir bakalım arkadaşlar.
Aynen.
Dizayna bir bakın.
İki tane suluğumuz var, iki tane yemliğimiz var. Kaç tane tavuğa bu kadar koymuşsun?
18 tane.
18 tane hayvana bu kadar çok mantıklı olmuş. Şöyle bir şey söyleyeyim, hemen küçük bir bilgi patlatalım arkadaşlar.
Aynen.
Tavukçuluk yaparken hayvanlar içerisinde bir hiyerarşi vardır, yani rütbeleşme. Bu rütbeleşmede büyük hayvan her zaman yem yer. Yani öncelik onundur. O yüzden bu hayvan bunu yem yerken küçük altta kalan rütbesi olan tavuk da yem yiyemez. Ama iki tane yemli koyduğunuz zaman burada yem yiyemeyen orada yer ve hastalıklara karşı hayvanlarımız her zaman daha dirençli olacaktır.
Aynen. Aynen.
Bunu da Abdülkadir iyi bilirmiş. <laughs> Ben boşuna onunla direm.
Aynen.
Ben size anlatırım kardeş, şuna değil. Buradaki tar sistemi de gayet iyi. Çok yüksek yapmamış. Orta derecede mantıklı.
Aynen.
Güzel, beğendim.
Evet.
Yemliklerimiz, suluklarımız ve ortama da böyle toz talaş serilmiş anladığım kadarıyla.
Aynen.
Şimdi öbür taraftaki dizayna gideceğim. Oradaki folluklara ben modern forluk diyorum. <laughs> Esnaftan modern.
Aynen.
Follukları nereden aklına geldi yapmak?
Bu follukları kendim yaptım tahtayla işte.
Dizaynı da sana ait dizayn, her şey.
Evet, güzel. Böyle çıksınlar daha güzel olduğu için.
Muhteşem.
Bir tane de burada var.
Çünkü orada değil de folluk.
Bir tanesi tavukların gelip şu kutunun içine <laughs> salıyor sürekli. Göstereyim şöyle. <laughs> Aynen.
<laughs> Maşallah.
Hangisi onu ben de seçemedim artık.
Onu artık takip etmen lazım.
Aynen.
Muhtemelen orada kendini daha çok güvende hissettiği içindir.
Aynen.
Orada yumurtaları görürüm.
Evet.
Onları da görmemek mümkün değil.
Aynen.
Yakından gösterelim arkadaşlar. Hele onun dertliliğine bak. O yumurtanın bir rencine bak hele. Koy az dur alacağım.
Küçükler, olabildiğince küçükler.
Bakacağım. Elimi almadan sana bir şey diyemem.
Al al.
Arkadaşlar Abdülkadir'imiz ne yapıyor? Bir tane yumurtayı burada bırakıyor ve diğer hayvanların, tavukların tekrardan gelip o yumurtayı görüp yumurta salmalarına sebebiyet veriyor.
Aynen.
Bunun neden de nedir? Tavuklar birbirlerini taklit etmeyi çok severler. O yüzden tavuk tavuğa göre göre samanlı seyran olur.
Aynen.
<laughs> Kafes gördüm.
Aynen.
Burada ne var Abdülkadir'im?
Burada bunlar da küçük almıştım. Büyükler malum dövüyor. Biraz şeylik oluyor.
Oy maşallah.
3 tane ataksım var. Bir tane Avustralop. İkisi de Lohman, Brahman.
Şimdi bu işleri sen yaparken sana yardımcı olan kimse var mı?
Yardımcı olan kimse kendi aramızda arkadaşlar birlikte işte. Faramuz arkadaşımla beraber.
Kanamız ya buraya.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kral adamlar ya.
Öyle kendi aramızda yağımızla kavruluyoruz diyelim.
Arkadaşlar bura metrekaresi ne kadar?
Buranın mı? Metrekaresi ne kadardır? Arkadaşımız inşaatçı, o da <laughs> şey söylese aynen.
İnşaatçı mısın sen?
Buranın 20 vardır.
20 metrekare mi? Arkadaşlar benim yer 100 metrekare bilirsiniz. 100 metrekarede yaptıklarım bir de 20 metrekarede yapılanlara bakın. Yani 20 metrekarelik bir ortamda Abdülkadir muhteşem bir iş çıkartmış. Bölmeler oluşturmuş, ecza dolabı var, adamın folluk sistemleri <laughs> modern, kafesine bakırsın cillop gibi. Benim kümeste böyle bir sistem yok. <laughs> Öncelikle kendisini gerçekten tebrik ediyorum ve bu hayvan sevgisinden dolayı da teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Aynen.
Ben de teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Harikalar Diyarı olarak burada olduğum için de çok mutluyum. Daha bitmedi.
Biz de mutluyuz.
Yukarıda bir tane daha tavuk bölümü var.
Aynen.
Oraya da gideceğiz.
Safkanlıklar nasıl Turgut bunları kardeş?
Kardeş gayet kaliteli duruyor hayvanlar.
Turgut şurayı da...
Çok güzel gördüm ben.
Turgut.
Yani bak tüy renkleri çok genç zaten, o belli de.
Gençler yani ha. 11. ayda falan getirttirdik.
Hayvanların duruşu, muruşu, gezişi, tüy rengi muhteşem.
Aynen.
Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır derler ya.
Aynen. Yemlemesi bunların. Kozludan yediriyorum. Gayet de memnunum işte gördüğün gibi.
Yani hangi yumurta yeme mi yediriyoruz?
Piliç geliştirme yedirdim.
Piliç geliştirme yedirirsin, muhteşem.
Aynen. 2-3 ay piliç geliştirme yedirdim. Yumurtlamaya çıktıktan sonra da birinci dönem kozlunun yumurta yeminle buğdayla karışık yemleme yapıyorum.
Evet. Arkadaşlar şimdi burada bahsettiğimiz marka yumurta çiftlikleri olan büyük bir firmanın yem ürettiği şey marka.
Aynen.
Bu yem zaten bu yumurta tavuğu bunlarda.
Aynen.
O yüzden oldukça verim artırıcı olacaktır bu süreçte. Ve hayvanlara iyi bakılıyor. Muhtemelen bu hayvanlar hiç üşümemiş.
Aynen.
Kümese hiçbir şey girmemiş.
Soba. Aynen.
Virüs yok. Kümes ortamı bu arada çok da temizdi.
Haftada temizliğini falan gayet yapıyoruz.
Adam kral. Ben kümese adımımı atmıyorum temizlik için. <laughs> Şimdi sonuç olaraktan <coughs> adam hakkıyla hayvanlara bakmış. Hayvana baktığın zaman kaliteyi anlarsın. Tüy renginden tut böyle tipine kadar. Bir tane kırgın hayvan yok şu an burada. Hepsinin sağlığı yerinde. İnşallah bu şekilde devam eder. Rabbim bereketli eylesin inşallah.
Amin cümlemiz.
Maşallah diyelim arkadaşlar.
Aynen. <laughs>
Aşağı güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yukarı çıkıyoruz.
Aynen.
<laughs>
Tony var burada.
Tony var bak kopar seni.
Arkadaşlar burada yeni bir ortam. La burada yer bitmiş. Her yer kümes. Her yer hayvan. Şimdi kardeşim gel, senin adın ne?
Adem Özdemir.
Evet.
Doğma büyüme buralıyım, Uzundereli.
Şimdi sen de benden isteyeceğim dersen ben buradan atlarım.
Yok, sen istemiyorum.
<laughs> Tamam.
He.
Şimdi evet.
Babam zaten yapıyordu. Ben de işte öyle ufak tefek uğraşırım tavuklarla.
Maşallah subhanallah. Bu hayvan sevgisi nereden gelir? Sana kim aşıladı bunu?
Severim ben, ne bileyim.
Aileden geldi.
Babam başladı, babam.
Ay maşallah.
He.
Hanım nerede la?
Şimdi bu gudici gördüm. <laughs> Bu gudicin cinsi ne diyeceğim ama.
Bu gidiş işte Fino diyorlar da bilmiyorum ha.
Fino mu? Hayno. Kamerayı yiyeceğiz. Sen daha önce kamera gördün mü kızım oğlum? Ha? Kızım oylanmışsın sen.
Oğlan.
Sen oylanmışsın. La gıtlarım bak. Bak gıtlayamayışın gıtlayam senin. <laughs> Bak beni tanıdı, benim ponime benziyor. Aynı siyah siyah pony. Bak, bak, bak. Güzel bir ortamı var. Burada çok doğal. Hoşuma gitti kardeş. Şimdi burada ne hangi ırklar var?
Burada işte Blue Astrolop var, siyah Astrolop var. İşte Sussex var.
Evet.
Pinpet var. İşte Ataks var.
Vay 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 maşallah. Hepsini gösterelim arkadaşlar.
He, var işte.
Yalnız benim burada aşık olduğum nokta ne biliyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Dön bana dön. Ortam gerçekten de çok doğal. Ağaçlar var, böyle orada bir bağ evi var. Tavuklara yapmış adam bu bağ evini. <laughs> Önünde bahçesi var. Hayvanların yayıldığı ortam muhteşem. Dağın üstünde doğallığı yaşıyor. Ya bu hayvanlardan da yani bilmiyorum daha kalitelisi var mı? Rencinden belli zaten hayvanların. Maşallah diyelim. Buranın adı neydi?
Murat Efendi.
Murat Efendi var.
<laughs> Uzundere'mize geldiğiniz zaman buraya gelmenizi öneririm.
Gelsinler gelsinler.
Gelin kardeş, buraya da gelin. Herkes öyle dedi.
Biz dadaşız, misafirler severiz.
Oy, dadaşlar misafirperverdir biliyorsunuz. Ve kümesi gezmeye devam ediyoruz Adem kardeşimizin. Burada ağaçlar da var ya. Bu ağacı ne ağacı? Tut mu?
Tut.
Ay maşallah. Arkada da var.
Bu da gayet
Yer çok tatlı. Hayvanlar da tatlı, ağaçlar da tatlı. Hepsi küçücük böyle ortamda birikmişler arkadaşlar. Muhteşem. Kümes de aynı. <laughs> Adem kardeşim de aynı. Gel.
Abi şey <clears throat> arka planda aynı film gibi ha.
<laughs> Maşallah. Arkadaşlar şimdi <laughs> o tarafa doğru gidelim. Bir tane kümes gördüm. Kümes değil, pardon.
kulüp.
Burası kulübe. Çok tatlı bir kulübe olmuş. Köpeğimize kulübe yapmış kardeşim. Ahşap değil o herhalde.
Yok şey plastik.
Plastikten yapılmış ama güzel bir dizayn. Yani içini de göster.
İçi tahta da.
Yapmak isteyen arkadaşlar için güzel bir şey olabilir, örnek. Şimdi kümese doğru geçebiliriz arkadaşlar. Kümesimiz de bu şekilde bayağı iyi. Naylonla çevrilmiş.
Oğlan yer işin yukarı kuzum çalışırım işim.
İçeri doğru bir yavaştan girelim.
Kışın naylon, yazın tor.
Bismillah. Ay maşallah. Şimdi Adem kardeşim diyor ki burası kışın naylon çekiyoruz. Aynı bizim gibi. Yazın da tor olarak devam ediyor. Yani sıcak havalarda güzel bir ortam. Buranın da eyza dolabı var. Onu da görmedim <laughs> değil. Maşallah. Hayvanların hepsinin bir eyza dolabı var. Bizde yok. Bir tane yemliğimiz var. Bir tane suluğumuz var. Tar muhteşem. Folluklarda da bir tane yumurta gördüm. Bir tane de yanlışı sahte yumurta koymuşlar.
He, aynen.
<laughs> Ona da bakın arkadaşlar.
İçeride de var, iki tane de içeride var.
Çok güzel.
Şeyde.
İçeriye doğru da bakabilir miyiz? Sığar mıyım ben oraya?
Sığarsın.
Ya o zaman gir. Önce sen gir kardeş.
Evet. Ben
Sen buranın sahibisin. Ay maşallah. O ne güzel girdi. Adem kardeşimin burada ufak pini. Kışın burada,
ha, buraya gece bu yerde, gündüzün orada da ya, sansar mansar şey yapmasın diye.
gece burada da anladım. Gündüzün de dışarı çıkartırsınız.
Aynen.
Burada bir folluk mu var?
Bir tane de burada var ya.
Bir de yukarıda folluk var arkadaşlar. Dizayn güzel. Ver kamerayı bana. Bakın arkadaşlar, buraya da güzel bir dizayn yapılmış. Yer yine tertemiz.
Evet.
Hepsi benden temiz. Orada bir havalandırma var.
Burada da bir tane havalandırma var yani.
Evet arkadaşlar, gayet güzel. Bir tane de penceremiz var.
Pencere bazı ufakları dövdükleri için orayı kapatırım.
Ha, kapatırsın.
Karanlık olsun da durmasın.
Ha, birbirlerini görmesinler.
Aynen.
Arkadaşlar burayı da gezdik. Burada güzel. Arkadaş geldik, kümes bitiremiyoruz. <laughs> Haydi şimdi başka kümese.
Geçenler haberim var, çay demlerdim, tamam var.
Arkadaşlar yeni bir kümese daha geçtik. Burada bitmiş <laughs> kümesler. Bugün de kardeşim var yanımda. İsim soy isim alalım.
İsmim Fazlı Keskin.
Evet.
Doğma büyüme Erzurum Uzundere.
Evet.
Yani bu tavuk aşkına çocukluktan başladık ama imkanımız olmadığı için biraz aynen 3-4 senedir yapıyoruz.
Evet. Şimdiye nasip oldu ha. Evet.
Ben daha çok Hint horozu üstüne şey yapıyorum. Seviyorum. İlgimi daha çok çekiyor.
Maşallah. Maşallah.
Köy tavuğu var. Ben de Abdülkadir abim yardımıyla şey getirdik. Elazığ'dan hayvanlar getirdik. Biraz ben memnun kalmadım.
Evet.
Ahırım büyük, <laughs> soğuk oluyor.
<laughs> Bir saattir birine doğru.
Ahırım büyük, biraz soğuk oluyor. Ne bileyim biraz sattım işte.
O zaman ahuracak.
Hadi bismillah diyelim.
<laughs> Arkadaşlar bismillah diyelim, bereketli olsun. İnşallah maşallah diyelim içeri girelim. Ay maşallah.
Burayı hemen alalım, burayı.
La burada iyi kümes ağzına bu arada. Arkadaşlar adam yapmış. <laughs> Şimdi gördüğümüz kadarıyla dizayn dizayn kafeslere bölünmüş, cins cins bölünmüş bakılır. Hintler var, civcivler var, kurklar var.
Aynen.
Var da var.
Arkada iki tane de orada kurtumuz var.
<laughs> Bir tane de burada mı iki tane? Arkadaşlar gel buraya, gel buraya. İki tane kurt da burada varmış.
Şunu zaten çıkartacağım.
Görebiliriz. Tamam çıkar. Maşallah maşallah.
Çek istersen.
Çay. <laughs> Ay canım benim. Hayvan şaşırttı ne olur diye karanlıktan çıkar.
Var mı altına
Bu arada arkadaşlar burada gördüğümüz kadarıyla
Yok. 2 gün sonra.
Koy.
soba da var.
Ne?
Sobayı da göster.
Yok.
Soba var ve sobanın önünde kül var.
Yemeyecek daha hayvan.
Bu kül de zaten çok iyi.
Külü hayvanların altına seriyorum.
Hayvanların altına serirsin, bir de eşindikleri zaman da bitlerden korur odun külü.
Aynen. Daha yani hiç harcama yapmıyoruz.
Çok iyi. Vay maşallah, adam full organik.
Her şeyi kullanıyoruz.
Şöyle gezerken ferah bir ortam bu arada, onu söyleyeyim.
Aynen. Yazın çok güzel oluyor.
Yazın zaten belli güzel olacak. Doğal ortam.
Aynen.
Muhteşem. Deniz domuzuna benzer ama köy horozu değil mi?
Bu köy horozumuz. Kendim çıkarttım.
Ne güzel maşallah. Alt tarafta ne var?
Orada Sussex var. Diğer arkadaşlarını biraz incitiyor.
Sekslerimiz var. <laughs> Kırmış ha.
<laughs> Aynen.
Şuraya bakalım.
Burada da bu da Faramız Deniz'in horozunun oğlu.
Hint var. Oo Fero, işi biliyorsun.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar yemlik ve suluk olarak da böyle maşapa kullanırlar. Bizim burada maşapa değiller.
Aynen.
Sizin orada bilmiyorum ne değiller. Alt katta ne var?
Burada da Hint horozum var.
Burada bir şey yok. Orada var.
Daha çok Hintlere yönelik bir çalışmam var anladığım kadarıyla.
Aynen. Evet. Daha çok ilgimi çekiyor.
Güzel. Bu da ayrı bir hobi ve sevgi arkadaşlar. Üst tarafta gurk tavuğu ve civcivlerini görüyoruz.
Burada genellikle Hint civcivi.
Oo, <laughs> Hint isteyen seni bulacak o zaman.
Yani öyle. Aynen öyle.
Şuraya da bakalım. Maşallah. Maşallah. Zaten belli. Hayvan çok hır.
Aynen.
Neydi? Aha. Aha cetti tavuk. Aha. <laughs> Güzel hayvanlarım var. Bunlar da Hint ve gurk tamam.
Aynen.
Bunlar da süper.
Bu da Hint tavuğumuz.
Şimdi Fazlı'ya soruyorum.
Buyurun.
Kardeş Hint civcivi satır mısın?
Her türlü hayvan sattık ama şu anda birazcık çoğaltmayı düşünüyorum ki aynen ikinci sefere yumurta alabileyim.
Evet, üretimde elverişli. Şimdi şöyle söyleyeyim. Erzurum çevresinden yakın illerden gönderim yapabilir misin?
Aynen her türlüsü.
O zaman aşağı numarasını bırakayım.
536 470 69 31.
Tamam. Şimdi sen sabahtan akşama ararlar.
He, sıkıntı yok.
<laughs> Arkadaşlar, kardeşime ulaşarak Hint ırkı hakkında hem bilgi edinebilirsiniz, hem hayvan temininde bulunabilirsiniz.
Aynen.
Olmadı sıraya girersiniz. Şimdi vermese bile sıkıntı yok.
Evet.
Fazla burayı güzel yapmışsın. Herhalde zaten babanla birlikte.
Burayı babam yapmış zamanında.
Yani baban yapmış. Şu an
Evet, burada her türlü hayvan varmış. At, eşek, öküz, inek, katır. Ya daha çok onlar da çiftlik şeyinde.
yalnız gayet uygun ve iyi bir emek var arkadaşlar.
Aynen.
Bu işi tek mi yapıyorsun? Var mı yardımcı?
Aynen, yok kimse yok. Zaten bir annem bir ben.
<laughs> Ay maşallah maşallah.
Yani bu sabah da biraz geciktim. Yemini suyunu değişmedi.
Geciktin. Yok, hayvanlarına mı iyi bak.
Aynen.
Buradaki hayvanlar da arkadaşlar gerçekten sağlıklı duruyorlar.
Hep köy tavuğu. Sabah akşam su değişiyorum zaten.
Tabii köy tavuğu tabii ama bir de bakım çok önemli.
Evet ya, dün orası uçtu.
Şimdi bak uçtu.
Biraz temizlik falan yapamadım.
Sıkıntı yok, gayet iyi bence. Şimdi bak çok kümes gezdim.
Yoksa yani toprağı bile her hafta süpürüyorum.
Bugün hem de hazırlıklı da değildir. Aradım dedim gelirim.
Aynen öyle.
<laughs> Ve gayet temiz bir ortamla karşılaştım arkadaşlar.
Aynen.
Baskın yaptık. Birçok kümese haber veririm önden ama bunlara hızlı haber verdim geldim. O yüzden hepinizi tebrik ediyorum bu arada. Arkadaşlar hepsini kümesini gezdik bugün. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Harikalar Diyarı olarak gerçekten çok memnun kaldım. Güzel bir doğal ortamda doğal doğal kümeslere gezdiğim için de çok mutluyum. Zihnim açıldı. <laughs> Muhteşemsiniz. Çok da güzel fikirler edindim. Açık konuşayım. O yüzden her zaman derler ya, köylü milletin efendisidir.
Aynen.
İşte bu söz gerçekten çok önemliymiş arkadaşlar. Bunu burada görmüş olduk. Çok teşekkür ediyorum. Demek istediğiniz bir şey var mı? Hepinize soruyorum. Adamın dibisiz. Sizi severim. Belki de Uzundere'de.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar diğer güzel videolarda inşallah görüşürüz. Başka kümes videolarında yine sizlerle olacağım. Bilirsiniz gittiğim her yerde <laughs> bir tavuk öptürme merasimim var. <laughs> O yüzden lütfen hayvanlarımızı birer tane öpelim. Ay maşallah. İşte bu. Hayvan sevgimiz elimizden geldiğince aşılamaya devam edecek. Bunda bir şey var. Ferhamızı çok değişik öptün.
Bu Hint kıda.
<laughs>
Benim ırkım bu.
Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.